Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamd, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz selatü selam olsun. Cenab-ı Hak cümle geçmişlerimize, ölülerimize rahmet eylesin. Bizlere de sağlık, sıhhat, iman ve Kur'an selameti ihsan eylesin. Rızasına uygun işler yapıp rızasını elde ederek huzuruna varmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. İçinde bulunduğumuz şu mübarek Ramazan-ı Şerif'i hakkımızda hayırlara vesile eyleyip dua ve niyazlarımızı da kabul eylesin. Aziz müminler, sevgili dinleyenler, Ramazan-ı Şerif içerisinde yapmış olduğumuz ibadetlerin en hayırlısı, en faziletlisi oruç ibadetidir. Oruç ibadetinin şartlarına riayet edilerek eksiksiz, noksansız yerine getirilmesi için ilmihal bilgileri dediğimiz bilgiler önem arz etmektedir. Bu hususla ilgili orucu bozan şeyler, orucun mekruhları, orucun şartları gibi ilmihal kitaplarımızda yer alan başlıkları burada tekrar etmeye çalışıyoruz. Bugünkü dersimizde de inşallah oruçla ilgili en çok sorulan sorulardan ve karşılaştığımız işte orucu ney orucu bozar, oruç bozulduğunda ney kefaret gerektirir, ney sadece kazayı gerektirir. Bu başlıkta söylememiz gereken en önemli nokta şu: orucu bozan şeyleri tanımından anladığımız şekliyle nedir oruç? Yemekten, içmekten ve şehevi arzulardan kişinin kendisini alıkoyması belirli vakit içerisinde. İşte bunun zıttı olan şeyler orucu bozar. Yemek, içmek ve cinsi münasebette bulunmak. Bunlar içerisinde kefaret gerektiren sadece ve sadece cinsel ilişki, yani bilerek kasten oruçlu iken bir kimsenin oruçlu olduğunu unutmadan şehvetin galebe gelmesi veya işte farklı bir sebeple cinsel ilişki durumunda oruç bozulursa sadece bu durumda hem kaza hem kefaret gerekir görüşü alimler arasında en yaygın olan görüştür. Her ne kadar kasten yeme içmenin de kaza ve kefaret gerektirdiğini diyen alimlerimiz olsa da bu konuyla ilgili Peygamberimizden rivayet edilen hadis-i şerif sadece bu cinsel ilişki sonucunda Peygamberimizin emretmiş olduğu kefaret hadisesi vardır ki bununla ilgili farklı başka rivayette bulunmamaktadır.
Bu tek rivayetin özel bir konuyla ilgili olduğu görüşünde olan alimlerimiz bu noktada fetvayı vermişler. Yani oruçluya kefaret gerektiren hususun sadece ve sadece cinsel ilişki yoluyla orucunu bozan kimseye hem kaza hem kefaret gerektirir demişler. Hayır, bu hadis-i şerif orucu bozan şeylerle alakalı genel bir hükmü ifade eder diyen alimlerimiz de yeme, içme veya benzeri şekilde kasıtlı olarak niyetliyken orucunu bozan kimsenin hem kaza hem kefaret gerektirdiği görüşüne meyletmişlerdir. Bu hadisenin Peygamberimiz zamanında geçen bir hadiseden kitaplarımızda yer aldığı şu şekilde ifade edilmiştir. Peygamberimiz zamanında cereyan eden ve oruç kefaretinin gerekçesi olan olay şudur. Bir adam mahvoldum diyerek Peygamberimize gelmiş ve Ramazan'ın gündüzünde eşiyle cinsel ilişkide bulunduğunu söylemiş. Bunun üzerine Peygamberimiz köle azat etme imkanın var mı? Hayır, yok. Peş peşe 2 ay oruç tutabilir misin? Hayır. Bu işte zaten sabredemediğim için başıma geldi. Yani ben bir gün oruç tutarken bunu tutamadım ve bu yüzden bu iş başıma geldi diyerek sahabe-i kiram Efendimiz gerçekten durumunu açık, net ve şeffaf bir şekilde Peygamberimize arz ediyor. Burada görmemiz gereken sahabe-i kiramın Peygamberimizle olan ilişkisinin ne kadar şeffaf olduğu, bir de sahabe-i kiramın dini öğrenme noktasında ne kadar gayretli olduğu. Yani açık ve net, şeffaf bir şekilde sorular sormak suretiyle dinlerini en ayrıntısına kadar öğrenmeye çalışıyorlar. Sadece içinde bulundukları durumu kurtarmak veya dini yönden kendilerine bir çıkış yolu aramak niyetiyle değil sordukları sorular, dinini iyi öğrenip kendisinden sonra gelecek olan nesillere de örnek olacak şekilde sorular yöneltiyorlardı Peygamberimize. Peygamberimiz devam ediyor. 60 fakiri doyuracak mali imkanın var mı peki? Adam yine cevap veriyor. Hayır ya Resulallah. Bu sırada Peygamberimize bir sepet hurma getirildi. Peygamberimiz bu hurmayı adama vererek yoksullara dağıtmasını söyledi. Bakın burası da çok enteresan. Adam, Medine'yi dolaşsanız ya Resulallah bizden daha muhtaç kimseyi bulamazsınız. Gerçekten durumunu açık bir şekilde Peygamberimize arz ediyor ve bu hususun kendisinden sonra gelecek olan nesillerde de nasıl uygulanabileceğini açık ve net bir şekilde bize de öğretmiş oluyor.
Bu şekilde cevap verince Peygamberimiz gülümseyerek al git bunları ailene yedir diyerek adamı gönderdi. Buhari Savm 30, Müslim Sıyam 81, Ebu Davud Savm 37 hadis-i şeriflerinde, kitaplarında geçen hadis-i şerifte. Bilerek ve isteyerek kaçınılması gereken üç şey, yeme, içme, cinsel birleşme dışında bir sebeple orucun bozulması durumunda kefaret gerekmeyip sadece kaza gerekir. Yani yeme, içme ve cinsel ilişki dışında herhangi bir sebeple orucumuz bozulursa, diyelim ki işte dişlerimizi fırçalarken boğazımızdan aşağıya su kaçtığını kesinlikle hissettik ve gördük. Bu durumda isteyerek veya istemeyerek boğazımızdan aşağı gitmesine bakılmaksızın orucumuz bozulur. Bu oruç bozulmasında da sadece kaza gerekir, kefaret gerekmez. Buna benzer şekilde yenilmesi mutat olmayan pişmemiş pirinç tanesi veya benzeri hububatın pişmemiş olarak boğazımıza kaçması veya bilerek yutmamız, bilerek veya bilmeyerek unutarak olmasına bakılmaksızın orucu bozar. Boğazımızdan aşağıya giren her şey orucu bozar. Ama unutarak müstesna. O anda oruçlu olduğunu unutuyorsun. Sana ikram edilen bir şeyi yiyorsun. Ya da eline bir şeyi uzatıp hemen ağzına götürüyorsun. Yedikten sonra boğazından aşağıya gitmiş olsa dahi oruçlu olduğunu hatırladığında o zaman da ne kefaret ne kaza, hiçbir şey gerekmez ve orucun da bozulmaz. Böyle bir durumda orucun bozulduğunu zannederek yemeye içmeye devam ederse bir kimse, o zaman ne olacak? O zaman da yine kefaret gerekmez diyor. Sadece kaza gerekir diyor. Sadece kaza gerekir. Demek ki kefaretin gerekeceği durumu alimlerimiz bir kısmı sadece bir olaya hasretmişler. Cinsel ilişkiyle sınırlamışlar. Ama diğer bazı alimlerimiz yemeği içmeyi de buna katmak suretiyle bilerek isteyerek bir kimse Ramazan'da niyetli olduğu orucunu vaktinden önce bozarsa kendisine hem kaza hem kefaret gerektirir diyen alimlerimiz var. Ama mutat yolların dışında işte az önce saydığımız yollarla eğer boğazından aşağı bir şey giderse o da kefaret gerekmez, sadece kaza gerekir. Kefaret dediğimiz şey nedir? İşte hadis-i şerifte zikredildiği gibi öncelikle köle azat etmek.
Günümüzde köle azat etme imkanı olmadığı için, kölelik müessesesi bulunmadığından peş peşe 2 ay oruç tutmak, peş peşe 2 ay oruç tutmaya gücü yetmiyorsa insanın sağlık yönünden veya işte psikolojik yönden 60 fakiri doyuracak mali imkanı varsa onu yapar. Yani öncelik sıralaması, oruç tutmaya imkanı olan bir kimse maddi durumu iyi olduğu için ben 60 fakiri doyurayım, 2 ay oruç tutmayayım diyemez. Öncelikle eğer oruç tutmaya sağlığı elverişli ise öncelikle oruç tutmaya çalışacak. O orucun kefaretini yapabilmek için. Eğer oruç tutmaya gücü yetmiyorsa 2 ay peş peşe, bu 2 ay peş peşe dediğimizde toplumumuzda işte 61 gün diye ifade edilmiş. Hayır, bu hicri takvime göre, hicri aylara göre 2 ay peş peşe tutulması emredilmiştir. Hicri aylarda malum olduğu üzere bazısı 29, bazısı 30'dur. Buna göre peş peşe 2 ay hicri ay tutulduğunda işte 59 da gelebilir, 60 da gelebilir ve bir tane de eğer kazası var, o bozduğunuz kefareti gerektiren orucunuzu da bozduğunuz için o günün de kazasını yapmanız gerektiğinden 61 olarak toplumumuzda öyle dile getirilmektedir. Bir kimse peş peşe birkaç gün veya birkaç sene üst üste Ramazan orucunu bozsa, kefaret gerektirecek şekilde bozsa, bunlar için tek bir kefaret tutması yeterli olur. Tabi bunu adet haline getirmemek şartıyla, tövbe etmek maksadıyla. Kefaret dediğimiz şey aziz müminler tövbedir. Cenab-ı Hakk'ın sizi bağışlaması için hem kişisel gelişiminizde size de bir katkısı olsun, sorumluluğunuzu daha iyi taşıyın diye, hem de toplumuma, yaşadığınız toplum içerisindeki insanların hem bu ibadette olan ihlas ve samimiyetini zedelemesin diye emredilmiş bir şeydir kefaret. Kefaret noktasında bir de şunu toplumumuzda çokça yanılgıya düşülen nokta şudur. İşte ben akşamdan yarın oruç tutmayacağım, işim var. Akşamdan da niyet etmiyorum. Dolayısıyla ben güne gün kaza ederim. Eğer niyet edip bozarsam kefaret gerekir. Niyet etmeden bozduğum için işte güne gün kaza gerekir diyerek kendilerinin işlemiş olduğu hatanın, suçun böylelikle hafifleyeceğini düşünenler var. Ama şunu ifade edelim ki mazeretsiz bir şekilde bir kimse Ramazan orucunu bilerek terk ederse ve yerine de tutabileceği bir kefareti de yoksa Onun o orucunu, o Ramazan orucunu telafi etme, yani her ne kadar güne gün kaza etmesi gerekse de kaza ettiğinde aynı sevabı elde etmesi mümkün değildir. Bunu iyi anlamak lazım. Kazayı gerektiren, kefareti gerektiren durumlar hepsi bizim maslahatımıza ve lehimize olan şekilde yorumlanabilir. Ancak bilelim ve inanalım ki esas maksat burada Cenab-ı Hakk'ın bize olan irtibatını ve bizim onunla olan irtibatımızı tam olarak sağlayabilmemizdir. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.